Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için şerbetini dakikalar içerisinde çeken, hem göze hem damağa hitap eden oldukça pratik ve de lezzetli bir irmik tatlısı tarifi hazırlayacağım. E, hemen yoğurma kabının içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış tereyağını ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip ikisini birlikte güzelce karıştırıyorum. Tereyağı yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. bir çay bardağı yoğurt, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm fark etmez, dilediğinizi kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri homojen bir kıvama gelinceye kadar tekrar karıştırıyorum. bir su bardağı irmiğim var. Hemen irmiği ve bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. Kabartma tozunu da ekledikten sonra unumu ilave ediyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Ancak her unun kalitesine göre, e, yumurtanın büyüklüğüne, e, yoğurdun kıvamına göre un miktarı değişkenlik gösterebileceğinden unu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. dört bardaktan sonrasını özellikle ihtiyacınız olduğu kadarını kullanın. Gerekirse, e, beşinci bardağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamı dediğimiz bir kıvamda olacak. Hamuru çok uzun uzadıya yoğurmanıza gerek yok arkadaşlar. Hamur şöyle bir toparlanıncaya kadar yoğurmak yeterli olacaktır. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Yumuşacık bir kıvamda. Hemen hamurdan üçte birlik bir, e, parça alıyorum. Tezgahın üzerine koyup üzerine üç yemek kaşığı antep fıstığı ince çekilmiş, toz halinde çekilmiş antep fıstığını ekliyorum. Güzelce yoğuruyorum. Fıstık yerine dilerseniz, e, bir çay kaşığı tarçın ve bir kase ceviz de ekleyebilirsiniz. Tatlının orijinalinde, e, tarçın ve ceviz var arkadaşlar. Ancak ben tarçın sevmediğim için bu şekilde fıstıkla yapmayı tercih ettim. Dediğim gibi fıstık yerine tarçın ve ceviz de kullanabilirsiniz. Fıstığın renginin, e, çıkması için iyice bastıra bastıra yoğuruyorum hamurumu.
Fıstık seviyorsanız ve elinizde fıstık varsa bu şekilde denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum güzelce. Hemen şöyle bir kenara koyuyorum. Diğer hamurumu da tekrar bir toparlıyorum. Sade olan hamurdan limon büyüklüğünde bir parça koparıyorum. Elimle şöyle bir e, toparlıyorum tekrardan. Tezgahın üzerinde uzun silindir haline getiriyorum. Daha sonra elimle bu şekilde üzerine bastırarak düzleştiriyorum. Tatlımın dışını irmiğe bulayacağım arkadaşlar. Bu yüzden tezgahın üzerine bolca irmik döküyorum. Yaklaşık bir su bardağı kadar irmiği tezgahın üzerine döktüm. Şimdi fıstıklı olan hamurdan küçük bir parça alıp tekrar onu da rulo yapıyorum. Ve hazırladığım bu küçük parça ruloyu açtığım sade hamurun içerisine koyup e, kenarlarından çekiştirerek hamuru kapatıyorum. Fıstıklı olan hamur e, diğer sade olan hamurun içerisinde kalacak arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Kurabiye hamuru formunda olduğu için kırılmadan, parçalanmadan kolaylıkla şekil verebilirsiniz. Evet, bu şekilde fıstıklı olan e, hamuru diğer e, sade hamurun içerisine dikkatli bir şekilde gizledikten sonra irmiği bu şekilde e, dağıtarak bolca irmiğe buluyorum. Tatlımızın dışı bol irmikli olacak. İçine de irmik eklemiştik. Tamamen irmiğe buladıktan sonra artık tatlıma şekil verme işlemine geçiyorum. Bir bıçak yardımıyla dört tane çizik atıp beşinci de kesiyorum. Çizikleri çok fazla aşağıya indirmeyin arkadaşlar. Hafif belirgin olması yeterli olacaktır. Bu şekilde dört çizik atıyorum. Çizikleri verev şeklinde kesiyorum. Düz olarak değil. dört çizik atıp beşinci de keserek tatlımın şeklini veriyorum arkadaşlar. Bütün hamur bitinceye kadar aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Bu şekilde e, sade hamurdan bir parça e, koparıp uzun silindir haline getiriyorum. Üzerine bastırarak düzleştiriyorum ve içine fıstıklı harçtan e, yerleştirerek kapatıyorum. Bolca irmiğe bulayıp e, keserek şekil veriyorum. Hamurun tamamı bitinceye kadar aynı işlemi uyguluyorum. Şerbetli ve de hafif bir tatlı arayışı içerisindeyseniz bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Kurabiyelerime şekil verdikten sonra hemen bir tepsinin içerisine alıyorum. Tepsinin altını yağlamaya gerek yok çünkü yağlı bir hamur zaten. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğim. Tatlımı fırına hemen verir vermez şerbetimi hazırlıyorum. Şerbet için iki buçuk su bardağı toz şekere iki buçuk su bardağı su, bir dilim limon ekliyorum ve şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ee, orta ateşte, e, sürekli karıştırarak şekerin erimesini sağlıyorum. Şeker erimeden şerbetiniz kaynarsa tatlılarınız daha sonra kristalleşebilir arkadaşlar. Bu püf noktasını da atlamamanızı tavsiye ederim. E, kristalleşmeden güzel bir tatlı yemek istiyorsanız şerbeti kaynatırken şekeri mutlaka eritin. Şeker eriyinceye kadar, e, sürekli karıştırmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde karıştırarak şekeri eritiyorum. Şeker eriyip kaynamaya başladıktan sonra çok fazla kaynatmaya gerek yok arkadaşlar. E, şerbet kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha kaynatıp altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi şekerim tamamen eridi. Artık karıştırma işlemini bırakıyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. on dakika bu şekilde kaynatıp altını kapatacağım ve ılınmaya bırakacağım. Tatlı sıcak, şerbet ılık olacak. Tatlımın hamurunu fırına koyunca hemen şerbeti hazırladım arkadaşlar. Tatlı pişinceye kadar şerbetim de hazır oldu ve ılındı. Şöyle hemen fırından çıkarıyorum tatlımın hamurunu. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı. Çok iyi bir şekilde pişti. Ee, eğer ki daha az pişirirseniz, e, bu şekilde kızarmazsa şerbeti döktüğünüz zaman tatlınız hamur olabilir arkadaşlar. O yüzden kızartma işlemini, pişirme işlemini çok iyi bir şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Sıcak tatlının üzerine ılık şerbeti gezdiriyorum ve yaklaşık yirmi beş otuz dakika gibi kısa bir süre içerisinde tatlı şerbetini çekmiş olacak ve servise hazır olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlım yarım saat içerisinde şerbetini tamamen çekti ve artık servise hazır. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben fıstıkla e, süslemeyi tercih ettim. Görüntü olarak, lezzet olarak kesinlikle denenmesi gereken bir tarif arkadaşlar. Kaydedip en kısa zamanda denemenizi tavsiye ederim. Üstelik üç dört günde kalsa asla bayatlamıyor. Kesinlikle tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Hatta dilerseniz şerbetledikten sonra derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Denedikten sonra yorumlarınızı, görüşlerinizi benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.